Herkese iyi akşamlar. İpsala Kumdere Köyü proje 120 metrekare. 2 gün sonra teslimini yapacağımız projenin geçerken bir de gece çekimini yapalım dedik. Gece yaptığımız binalar nasıl duruyor? İpsala Kumdere Köyü. Proje 120 metrekare. Bu şekilde binanın şu anda arkasındayız. Yaptığımız işlerin bir de gece nasıl durduğuna bakalım. Her zaman gündüz çekimleri yapıyoruz. Şimdi gece bina dışarıdan nasıl duruyor bir bakalım dedik. İpsala Kumdere Köyü proje 120 metrekare, proje sahibi İlker Karataban. 2 gün sonra Allah kısmet ederse teslimat videoları olacak, zaten çekeceğiz. 25 gün gibi kısa bir sürede bu şekilde. Herkese iyi akşamlar.